Merhaba, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Türkiye Küçük Millet Meclisi'nde hayat kendi temposunda sürüp gidiyor. Büyüğünde paketler, torbalar birbirini izlerken küçük meclislerde Haziran ayı ortak payda raporu tamamlandı. Söz Milletin ekibi de her zamanki gibi onları takipte ama az sonra. Önce dünya ve Türkiye'den seçtiğimiz haberler.
A B D Dışişleri Bakanı Kerry, Bağdat'ta Irak Başbakanı Maliki ile ardından da Erbil'de Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Barzani ile görüştü.
Kerry, Irak'ta en önemli zorluğun yeni bir hükümetin kurulması olduğunu söylerken Barzani'ye Irak'ta kurulacak yeni hükümete katılma çağrısı yaptı.
yirmi beş Haziran günü Irak'taki IŞİD mevzilerine yapılan hava baskınını ise ne Amerika ne Türkiye üstlendi.
Nijerya'da Boko Haram örgütünün ölümcül saldırıları sürüyor. Örgüt kız çocuklarını rehin almaya da devam ediyor.
İngiltere ve A B D çocukların bulunması için geçen hafta ülkeye insansız hava uçakları göndermişti. Ama bu hafta altmış kız öğrenci daha kaçırıldı.
Uluslararası Af Örgütü mucit oldu. Örgüt, haksız yere tutuklama, kaçırılma ve işkence görme riskiyle karşı karşıya olan gazeteci, aktivist, öğrenci ve protestocuların kullanımı için akıllı telefonları panik düğmesine dönüştüren yeni bir uygulama yarattı.
Satışa sunulan ve dört dilde kullanılabilen uygulama cep telefonlarını bir alarma dönüştürüyor ve tehlike anında kullanıldığında hızlı bir şekilde diğer aktivistleri durumdan haberdar ediyor. Bulunduğunuz yeri de onlara bildiriyor.
H D P Cumhurbaşkanı adayını yirmi sekiz Haziran'da parti meclisi kararıyla, AK Parti ise bir Temmuz'da açıklayacağını duyurdu.
H D P'den Selahattin Demirtaş da adaylık söylentisi için şöyle konuştu.
Ekseriyetle, çoğunlukla e, benim ismim üzerinde bir uzlaşma e, sağlıyorlarsa ben bu görevden kaçmam.
Meclis kapanmadan yasalaştırılmak istenen çözüm paketiyle ilgili tartışmalar sürüyor.
Tasarı bundan sonraki çalışmalar için genel bir perspektif sunmaktadır. Çözüm süreci çerçevesinde görevin ifası niteliği taşıyan faaliyetler nedeniyle kişilerin hukuki, cezai ve idari yönlerden sorumlu tutulma tehdidi altında bulunmaları da kabul edilemez.
Akan kanın durmasını en çok isteyen partiyiz. Tek çözüm merci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. MİT Kanunu'nda da benzer bir ifade vardı ve biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne getirdik. Ee, bu hüküm dışında diğer hükümler bizim açımızdan e, karşı çıkı-, çıkılacak türde hükümler değil.
Hayırlı olmasını diliyoruz. Türkiye barışına, çözümüne ve demokrasisine katkı sunmasını ve daha da geliştirilmesi temennimizdir.
Bu tasarının nihai hedefi terörist başını İmralı'dan çıkartmak, P K K'yı siyasallaştırmak, Doğu ve Güneydoğu'da P K K K C K devleti kurmak, Erdoğan'ı ise Cumhurbaşkanı yapmaktır.
C H P, M İ T yasasının iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Konuyla ilgili C H P Milletvekili Ahmet Toptaş şunları söyledi.
Ve herkesi M İ T mahkeme kararı olmadan dinleyebilecektir. Dolayısıyla Türkiye artık bu yasa yürürlükte kaldığı sürece demokratik bir hukuk devleti değildir.
Balyoz davası hükümlüsü Çetin Doğan, eski özel yetkili İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi heyetini Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na şikayet etti.
Gerekçe olarak dilekçede Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararı gösterildi.
Uçan toma olarak bilinen, boya ve biber gazı atabilen insansız hava araçları sipariş edildi mi? C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu meclise bir soru önergesi verdi.
Önergede iddianın doğruluğu, doğruysa sipariş adedi, öldürücü silahlar kategorisindeki bir silaha neden gerek duyulduğu, yirmi Haziran tarihine kadar yıl içerisinde toplumsal olaylarda kullanılmak üzere satın alınan ve satın alınması planlanan tüm silahların listesi ve kime ne ödeme yapıldığı soruldu.
Uçan tomada saniyede yirmi mermi atabilen dört paintball namlusu bulunuyor. dört bin mermi ve kapsül taşıyabiliyor. Körleştirici lazer ve biber gazı atabiliyor.
Şişecam işçileri grevde. Şişecam topluluğu ile Kristal İş Sendikası arasındaki toplu iş sözleşmesi görüşmeleri anlaşmazlıkla sonuçlandı.
Sendika bir lira seksen beş kuruş zam isterken işverenin önerisi doksan üç kuruş oldu. Kristal İş Sendikası Genel Başkanı Bilal Çetintaş bir lira seksen beş kuruşluk zam talepleri kabul edilene kadar grevi sürdüreceklerini söyledi.
Grev, Bakanlar Kurulu kararıyla milli güvenlik ve kamu düzeni gerekçesiyle altmış gün ertelendi.
Bu hafta Genel Kurul'da haberleşme özgürlüğü ve özel hayatın gizliliğine yönelik ihlallerin tespiti ve önlenmesiyle ilgili olarak kurulan Araştırma Komisyonu raporunun görüşmeleri tamamlandı. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda torba yasa tasarısı görüşmeleri sürüyor. Özellikle de seksen ikinci ve seksen beşinci maddeler üzerinde duruluyor. Komisyon üyesi AK Parti Ağrı Milletvekili Ekrem Çelebi'ye tasarının içeriğini ve seksen ikinci maddenin hükümet ve cemaat arasındaki hesaplaşma ile ilgili olduğu yönündeki söylemlerin doğru olup olmadığını sorduk.
Yürütmeyi durdurma ile ilgili yani AK Parti'nin e, özellikle ne bir cemaatle ne bir kişiyle herhangi bir ilgisi yok. Dolayısıyla bu bizden sonra da gelebilecek olan hükümetlerin veya bakanların önünü açacaktır. Özellikle e, bakanlıklarda, belli makamlarda bulunan daire başkanlıkları, genel müdürlükler, müsteşarlıklar biliyorsunuz. Bir sonraki hükümetler geldiği zaman hep kendi aralarında sıkıntı olurdu. Bu da idari yargıya taşınmaktaydı. Dolayısıyla bir makamda iki tane müsteşar, iki tane genel müdür, iki tane daire başkanlıkları vesaireler oluyordu ve insanlar rapor alıyorlardı. Bir gün birisi, bir gün diğer birisi geliyordu. Buna ilişkin bir hükümetin düzenlemesi gelebilir. Burada devletin reflekslerini ön plana çıkarmak. Bundan sonraki gelebilecek E, hükümetlerin veya gelebilecek bakanlıkların önü açılıyor. Mesele bu. Ama en büyük önceliklerimizden bir tanesi, biliyorsunuz Soma'da meydana gelen göçükten dolayı şehit olan üç yüz bir kardeşimiz vardı. Bizim en büyük e, şu andaki e, yasa taslağının içerisinde bunlar mevcut ve biz bu kardeşlerimizi hükümet olarak mağdur etmeyeceğiz. E, bu yasa tasarısının da en büyük önceliklerinden bir tanesi budur.
C H P İstanbul Milletvekili Müslim Sarı ise muhalefet olarak tasarıda itiraz ettikleri noktaları dile getirdi.
Burada asla kabul edemeyeceğimiz bir takım düzenlemeler var. seksen ikinci maddede açıkça A K P şunu yapmaya çalışıyor. Bir kamu görevlisi herhangi bir biçimde mahkemeyi kazansa bile iki yıl boyunca bu hükmün uygulanmaması, bu hükmü uygulamayan kişiler hakkında da herhangi bir idari soruşturma açılmaması, yani mahkeme kararının açık bir biçimde uygulanmamasına ilişkin bir hüküm getiriyor. Mesela seksen beşinci maddede özelleştirme idaresi portföyünde bulunan bir şirketin özelleştirilmesi sonrasında açılan davalarda beş yılda iade ilişkin bir işlem gerçekleşmemişse kesinleşmiş olan bir hükme karşı beş yıl geçmiş olması koşuluyla bu anayasa, bu mahkeme hükmünün uygulanmamasını örneğin yasanın içine koymuş durumda. A K P taşı bu yasayla taşeronlaşmayı kaldırıyor. Böyle bir algı var. Ve A K P bu algıyı da üretiyor ve yönetiyor. Ancak gerçek bu değil. Bu yasa taşeronlaşmayı kaldırmamakla birlikte buna ek olarak taşeronlaşmayı daha da genişletiyor, daha da derinleştiriyor. Mesela kamuda asıl işveren, yardımcı işveren biçiminde ortaya çıkan ayrımda hangi işin asıl, hangi işin yardımcı olacağı yetkisini Bakanlar Kurulu'na vermek suretiyle hükümete geniş bir yetki alanı açıyor. E, aynı zamanda taşeron işçilerin durumlarını biraz olsun e, e, iyileştiriliyormuş gibi gözükerek taşeronlaşma sisteminin meşrulaştırıldığı ve yaygınlaştırıldığı yeni alanlar açıyor.
Meclisten torba yasa olarak geçen yeni yargı paketi ile ilgili Avukat Fikret İlkiz'le görüştük.
Bu kanunu nasıl adlandırmak gerekir? Bence reform değil ya da önemli değişiklikler yapan bir kanun değil. Bizim panik mevzuatı dediğimiz olaylar karşısında meydana gelen kanun değişikliklerinin en önemli özelliklerinden birisi. Çünkü iki bin beş yılında kabul edilmiş olan Türk Ceza Kanunu'na baktığınız zaman on sekiz kanunla yüz altı maddesi değiştirilmiş durumda. Ceza Muhakemesi Kanunu ise yine on dört ayrı kanunla seksen sekiz maddesi değiştirilmiş durumda. İnfaz Yasası ise iki bin beş yılından itibaren kırk maddesi on dört kanunla değişti. Bu anlamda köklü değişiklikler yapılmak suretiyle ceza kanunlarının, usul yasalarının ve infaz kanunlarının artık daha temel insan hak ve özgürlüklerine yönelik olduğu söylenen bir kanun değişikliğiyle karşı karşıya değiliz. Aslında bu kanun yargıda meydana gelen sorunların ve kavgaların siyasal iktidarların isteği doğrultusunda çözülmek için kabul edilmiş olan Ve buna yarayacak olan bir kanun. Çünkü sadece Türk Ceza Kanunu'nda, Ceza Muhakemesi'nde, İnfaz Kanunu'nda değil, özellikle istinaf mahkemelerinin kuruluşunda, Yargıtay'la ilgili olan iş bölümünde ya da idari yargıda yapılabilecek olan değişiklikler bu kanunla yapılıyor. Ki bu yürürlüğe girdiği andan itibaren çok kısa sürede etkisi gözükmemekle beraber ve daha sonra ortaya çıkacak olan pek çok sorunun başlangıcı olan bir kanun.
Bir milletvekili, hükümetin görev alanıyla ilgili bir konuda başbakan veya ilgili bakandan bilgi almak veya bir yanlışlığı gündeme getirerek tartışılmasını sağlamak istiyorsa bunu bir soru önergesi vererek yapabilir.
Soru önergeleri yazılı ve sözlü diye adlandırılıyor. Aslında hepsi yazılı olarak veriliyor. Fakat adlardan kasıt istenen cevabın yazılı mı yoksa sözlü mü olarak verileceği hususunda.
Önergeler yüz kelimeyi geçmemeli, herhangi bir belge eklenmemeli, başbakan veya ilgili bakana yöneltilmeli, T B M M Başkanlığı'na hitaben yazılmalı, sadece bir vekil tarafından imzalanmalı, kişisel görüş, değerlendirme ve yorumlar taşımamalı.
Önerge, partilerin grup başkanlıkları aracılığıyla meclisteki Kanunlar ve Kararnameler Müdürlüğü'ne gönderiliyor. Şekil ve esasa yönelik şartlara uygunluğu da bu suretle inceleniyor. Uygunsuzluk yoksa Başbakanlığa ve ait olduğu bakanlığa Meclis Genel Başkanı'nın imzasıyla gönderiliyor.
T B M M internet sayfasında denetim başlığı altında hem sorulara hem de bunlara verilen cevaplara ulaşmak mümkün.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri Haziran ayı ortak payda raporu C H P Milletvekili Aykan Erdemir aracılığıyla mecliste basın toplantısıyla açıklandı.
T K M M'ler Haziran ayında Soma'nın ardından iş güvenliği başlığıyla buluştu. Aktif olan yirmi iki ilden on dokuzunda toplantı yapıldı.
Adana, Ağrı ve Iğdır Küçük Millet Meclislerinin toplantıları iptal olurken milletvekili katılımı Ankara, Bodrum ve Mersin'le sınırlı kaldı.
Sivil toplumun katılımının yüksek olduğu toplantılarda Ankara'da AK Parti'den Muzaffer Yurttaş ve M H P'den Cemalettin Şimşek, Bodrum'da C H P'den Nurettin Demir, Mersin'den de C H P'den Aytuğ Atıcı milletvekili koltuklarını boş bırakmadı.
Rapordan üç ortak payda çıktı.
bir. yüz yetmiş altı sayılı İLO Sözleşmesi imzalanmalı ve her sektörde taşeronlaşma yasaklanmalı.
iki. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili mevzuat yazılı metin olarak kalmamalı, uygulamaya geçirilmeli.
üç. Mevcut her iş dalı için ilgili denetim birimleri eğitimli ve bağımsız olmalı, kadro sayısı olarak da düzenli denetim yapabilecek yeterlilikte olmalı.
Merhaba, ben Cuma Gülcü, Batman Küçük Millet Meclisi girişimcisiyim. Kendi aramızdaki deyimiyle hamalıyım.
İlk başladığımız günden bugüne ele aldığımızda çok fazla bir yol kat ettiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Hiçbir araya gelmeyecek olan gruplar Batman'da bir araya geldiler. Ee, zaman zaman milletvekilleriyle birlikte birbirlerini dinlediler, görüşlerini dile getirdiler, varsa eleştirileri ve çözüm önerilerini sundular. Ee, tabii ama e, şöyle dersek istediğimiz noktaya geldik mi? Hayır, daha yol almamız gereken çok fazla yer var. Ee, ama zamanla, azimle ve isteyerek bunu yapacağımıza inanıyorum. Batman'da çok dinamik bir sivil toplum örgütü var. Onlar istedikleri takdirde bu güzel ortamı daha da ileriye götürebileceklerdir. Buna inanıyorum.
Amaç üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Çok açık ve ağır eleştirebilirsiniz ama konuyla ilişkili ve çözüm üretmeye yönelik olarak. Bir araya gelmemizin nedeni birbirimizi duymak, dinlemek, öğrenmek ve tabii ki eleştirmek. Ama bağırmadan, çağırmadan.
Meclisin gündemindeki tasarıları görüşmek üzere yirmi dört Temmuz'a kadar çalışacağını hatırlatarak programımızı kapatalım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.